Bir yaşına kadar girdi. Yani her gün sokakta, çevrede, evin damın üstünde besliyor. O da gezmeyi çok seviyor. İnsanlardan sevgiyi istiyor. Bazen seviyor, çocukları bindiriyor sevinsinler diye. İnsanların bazıları iyi, bazıları kötü. Şimdi ben koyunu insanları, hayvanları sevmesini istiyorum. İnsanları çok seviyor yani hiçbir şey yapmadan, şey etmeden gezdiriyor. Bundan başka bir koyunum yok. Bunu büyüttüm, bunu işte sevgimi gösterdim. Ailem de seviyor, benim annem babam da seviyor bunu. Benim emrimden geçiyor. Gel dedi mi gelir ama başkası dedi mi gelmez. Hadi. Evet, her zaman seviyorlar. Bak sevgini gösteriyorlar. Çocuklar çok mutlu oluyor. Hayvan sevgisi çok güzel bir şeydir. Hayvanları, yani hayvanın bir zararı olsa ben gezdirmezdim burada. Sevgimi vererek eğittim. Beni sevdiği için öyle. Sevgili vererek koyun için sevgisini verdim mi hayvan alışır. O da bana sevgisini verir. Her dediğimizi yapar. Zor olmadı, kolay oldu. Sevgiyi gösterdikten sonra zor olduktan bir şey yok. Şimdi sevgini verirsen koyun tabii ki alışır. Yani çok basit bir şey. Dolaşır, bağırır. Beni aramaya bulur, çalışır. Beni bulduğumda hemen direkt yanıma gelir. Bazı insanlar soruyor satıcınız mı diye. Ben diyorum hayır diyorum, satmam diyorum. Çünkü sevgiyi veren insan satılır, sevgiyi veren insan hayvan satılır mı? Satılmaz. Şimdi insan köpek de besliyor. Şimdi onlar da satar mı? Satmaz çünkü insanlarda sevgi olduğu için hayvanlara satmazlar. 30 veren oldu, 40 veren oldu. Ben gene de satmıyorum. Diyorum para ne? Para gider gelir. Ama dedim sevgi gider gelmez dedim. İsterse trilyonluk versen gene vermem. Çünkü bana lazım değil para. Para ne ki ne? Hayvanlara saygı duyarım, sevgi duyarım. Hayvanlar öyle bir tatlı ki sevgisini gösterirsen onlar da senin sevgini gösterir. Öyle bir şey hayvanlar. Şimdi hayvana desen gel, gel arkandan gelse gelir ama arkadaşından desen gel desen gelmez. Halkın tepkisi seviyor. Hoşuna gidiyor milletin. Çocuklar daha mutlu oluyor. Çocukları da bindiriyorum sevinsinler diye. Yani sevgimi gösteriyorum ben.